Herkese merhaba. Labne yapacağım arkadaşlar. Daha önce de bu tarifi vermiştim. Şimdi burada bir paket krema var. Bir hata sonucu çırpılmış çırpma krema almışım. Ama fark eden bir şey yok. Burada bekliyor oda sıcaklığında. İçine bir kaşık yoğurt atıyorum. Maya için. Bir pakette süt. Yani ölçü birebir. Bir paket ondan, bir paket ondan. Tam yağlı süt bakınız. Şöyle bir şey. Bunun içine krema koymamın sebebi yağ oranını yükseltmek. Birebir. Bir, yani bu da 200 gram ne gelir? Bir bardak, bir su bardağı süt, bir su bardağı krema diye ben size onu tercüme edeyim. Şimdi bu çırpılmış kremayı bundan karıştıracağım, eriyecek. Kremaların iki çeşidi var. Biri böyle katı oluyor. Biri de sıvı oluyor. Bu karıştırılacak işlerde sıvısını kullanmak daha iyi. Böyle eritmeye çalışıyorum. Üstünde çırpma veya çırpılmış yazanlar böyle katı oluyorlar. O çırpma lafı geçmeyenler sıvı oluyorlar. Aklınızda olsun, alırken siz de dikkat edin. Benim dikkatimden kaçmış. Evet, sanırım tamamdır. Şimdi bunu fırına koyacağım ama fırın çalışmıyor. 24 saat. Kendi sıcaklığında mayalanacak. Labnemiz tamam. Bunu tabii mayalanmadan çıkarttıktan sonra buzdolabına koydum kendini çeksin diye. Bir de tadına bakayım. Bu da bir zeytinli ekmek. Bu labnenin tarifini oranlarını özellikle deneye deneye ayarladım tabii ki. Afiyet olsun. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Videolarımızı izledikten sonra beğenmeyi ve abone olmayı unutmayalım.